<laughs> Allah'ım sus Dedem arıyor Ses sessiz sessiz. Efendim dedeciğim Mehmet oğlum ne yapıyorsunuz Ya bana göre hiç değil bu işler Ama gelseniz iyi olur Annen çok üzüldü e, Tabii siz de haklısınız ee, annem de haklı ama... ...ama nasıl gelelim? Daha e, şimdi yola çıksak... ...iki saatten önce gelemeyiz ki. Biz kendimizi affettireceğiz. Ee, siz merak etmeyin. Ee, size de iyi geceler. Ne oldu? Ay Ucuz atlattık ya. Gelin diyecek diye aklım çıktı. Annen çok kızmış bize değil mi? Evet ama yapacak bir şey yok. Bana da kızacak şimdi. Niyeymiş o? Merak etme sen. Bir şekilde gönlünü alacağız. Evet biraz zor olacak ama. Dayıcı güfilem. <laughs> Bak aldım ya dayıcım. Hangisini istiyorsun söyle bakayım. Kanguru ailesi. Kanguru ailesi. <laughs> Herhalde Amerika'da yayınlanan bir şey. Nasıl bulacağız şimdi? <laughs> Yemek yiyelim mi Defne, acıktın mı? Hamburger. Eyvah, sebze istemez misin sen? Hamburger. Ee <laughs> <laughs> bırak kız ya, ne istiyorsa alalım ona. Mehmet dengesi misin? Bak, dengesi bozulur çocuğun. <laughs> Böyle de bizim dengemiz bozuluyor yani. <laughs> O hiç ya, evet, onlar. Ya, tebrikler Bahar. Her şeyi mükemmel ayarlamışsın. Son günlerde yaşanan sıkıntılar dağılsın istedim biraz ama Mehmet'le gümüş yok. Sen bu ada işine inandın mı hala? Niye olmasın ki? Bilmem, bana pek inandırıcı gelmedi de. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Babam çok sevdi Tuğçe'yi. Hediye Faslı'na geçelim mi? Olur, tamam. Tarık'taydı bizim hediye, dur ben alırım. Sevdiğinde olacak şey değil ya. Aman bu yaştan sonra ne yapacağız zaten? Bak şimdi. <laughs> İstersen biraz patates kurtardım. <laughs> Sana da vereyim mi? Üf Mehmet. Aklın evde değil mi? İçim hiç rahat değil. Deden de arayınca bir de annen. Ya iş işten geçti artık tamam mı? Asıl sorun yarın ne yapacağız? Ya şu anda geçici bir çözümdü bu. Gündüz hallederiz ama... Ya gece? Ne bunlar kızım? Nerede buldun? Askının önünde. Ahmet Bey'in balıkçı montu asılıydı. Sanırım o düşürdü. Teşekkür ederim kızım. Yenge. Yenge. Hadi hediyeleri vereceğiz. Seni bekliyoruz. <laughs> Geliyorum Gülsün. Ben en güzel hediyemi aldım. Mehmet'ten ve Gümüş'ten. Bir de Ahmet'ten. <laughs> Teşekkürler Nice yıllara kızım Çok teşekkür ederim babacığım çok güzel Bu da Tarık'la bende. Teşekkür ederim işte. çok zarifsin Teşekkürler. Çok güzel. Nezakete gerek yok. Beğenmediysen değiştir. Senin kuyumcundan aldım. Anneciğim. Bu da benden. Kızım sağ ol. Sevgilim sen hediyeyi benim ceketimin cebinden mi aldın? Evet. Hı. Şeref kızım size layık değil ama. Ah. Neden zahmet ettiniz? Çok beğendim. Çok otantik. Çok güzel. Gümüşüm çevreledi. Ha. Bu da bizden sana yengeciğim. Ah. Tuğçe seçti teyze yengem elli yaşında demişti ama inanın hiç göstermiyorsunuz. Çok güzel canım. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Sevgili yengeciğim, şimdi sıra geldi Mehmet abinin hediyesine. Evet, ha. şimdi hep birlikte aşağı iniyoruz. Hadi. Aa. Ha. Geçin. Geçin. İniyoruz. Hı. Hadi bakalım. Bak, şuna bak. Babacığım. Çok üzülüyor kız. Senin büyüklüğünü affetmek. Ne olur artık üzmeyin birbirinizi. Ne olur. Ne ee, güzel değil mi? Hı hı.